Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yare. Bugün halkla ilişkiler öğrencileri için güzel bir video hazırlamayı düşündüm. Sizler için kitap, dergi ve film önerilerimi işte bu deftere not ettim ve şimdi sizlerle paylaşacağım. Daha önce halkla ilişkiler öğrencilerinin kendilerini geliştirmesi gerektiğini sizlerle paylaşmıştım. Peki bu halkla ilişkiler öğrencileri, iletişim fakültesi öğrencileri, reklamcı olmak isteyen öğrenciler hangi kitapları okumalılar, hangi dergileri takip etmeliler, hangi filmleri izlemeliler? İşte bugün sizlere bunları anlatıyor olacağım. Hocalarımızın önerdiği kitaplar, filmler, dergiler, daha sonrasında sektörden kişilerin önerdiği tüm kitapları, filmleri, dergileri bugün bu videoda bulabilirsiniz. Öncelikle dergilerden başlamak istiyorum. Pazarlama dünyası çok geniş bir dünya ve hem pazarlama alanında hem reklamcılık alanında dergiler takip etmek istiyorsanız size önerebileceğim birkaç tane dergi var. Örneğin Marketing Türkiye. Marketing Türkiye'de çok güzel yazılar ve röportajlar bulabilirsiniz. Mutlaka takip edin. Ardından Mediacat. Mediacat'i de mutlaka takip edin. Üniversitede hocalarımızın her zaman takip ettiği, hatta başka üniversitelerin fakültelerinde mutlaka bulunan bir dergidir. Mediacat sektörden kişilere yer verir ve her zaman sektörde önce olan bir dergidir. Aynı zamanda Pazarlama Dünyası ve Reklam Dergisi'ni de takip etmenizi öneriyorum. Bu dergilerden en azından bilgi edinebilirsiniz. Sektörden kişilerin yazılarını okuyabilirsiniz. Güzel görseller görebilirsiniz ve bence eğitiminiz için çok önemli dört dergi. Bir halkla ilişkiler öğrencisi hangi filmleri izlemelidir? Ya da reklamcılığa ilgi duyan bir öğrenci hangi filmleri izlemelidir? Biliyorsunuz ki filmler görsel bir şölendir ve bize örnek olurlar, yol gösterirler, hayatımıza adapte ederler o konuyu, o senaryoyu, değil mi? O zaman halkla ilişkiler ve reklamcılık açısından da önemli filmler ve diziler var aslında. İlk öncesinde Kazanma Sanatı. Kazanma Sanatı'nı mutlaka izleyiniz. Reklamcılıkla ilgili güzel bir filmdir. Ardından Sigara içtiğiniz için teşekkür ederiz. Bu film benim e, halkla ilişkiler bölümüne geldiğimde ilk izlediğim filmlerden bir tanesiydi. E, bir sigaranın, bir tütünün nasıl pazarlandığını size çok iyi anlatacaktır diye düşünüyorum. Üçüncüsü Jobs. Başkanın Adamları. Bunu da mutlaka öneriyorum. İzleyin ve sonrasında hemen bana yazın. The Post mutlaka bu sektörde güzel olan filmlerden bir tanesi. Şeytan Marka Giyer. Şeytan Marka Giyer de oldukça e, güzel ve Sektörel anlamda güzel şeyler öğrenebileceğiniz eğlenceli bir film, mutlaka izleyin. Yönetmen hocalarımızın da mutlaka önerdiği dizilerden bir tanesiydi. Bence hiç vakit kaybetmeden bu diziye başlayabilirsiniz. Çünkü e, sektörel anlamda hem e, güzel bir örnek olacak size hem de bilgi edineceksiniz. The Johnsons. The Johnsons da mutlaka izleyin. Çünkü çok değişik bir konusu var. Değişik karakterler var. Değişik bir senaryo var. Size nasıl olduğunu anlatmayacağım. Ama önerdiğim tüm film ve diziler bunlar, mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Ve gelelim en çok sorduğunuz sorulardan bir tanesi. Hangi kitapları okumalıyım? Önerebileceğim ilk kitap Anadolu Ajansı'nın muhabir kitabı. Şimdi şöyle, bu kitapları şöyle elime alıp göstermek, içini açıp size birkaç böyle paragraf okumak mutlaka isterdim. Ama bu kitapların hepsi bende mevcut olmasına rağmen şu anda kendi evimde değiller. Ben Isparta'da üniversite okuduğum için onlar da üniversitede Isparta'da kaldılar. Mutlaka alacağım. Umarım aldıktan sonra da böyle kitap analizleri yaparız sizlerle. Instagram üzerinden yazın ve o kitapları birlikte analiz edelim. Altını çizelim, altını çizdiğimiz yerleri konuşalım, yorumlayalım. Bunları da kitaplarım gelince yapabileceğimi düşünüyorum açıkçası. Anadolu Ajansı muhabir kitabını mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum. Eğer ki diyorsanız ki ben Türkçeyi çok iyi kullanamıyorum, çok iyi yazamıyorum. Hem bunlarla ilgili bilgiler edinebilirsiniz. Yani o yazım yanlışlarıyla ilgili bilgiler edinebilirsiniz. Hem de bir haber nasıl yazılmalı, bir metin nasıl yazılmalı, hangi kelimeler yanlış. Mesela deprem oldu değil de deprem meydana geldi demek istiyorsanız ve bu tarz istisnaları da kendinize eklemek istiyorsanız, bilgi edinmek istiyorsanız mutlaka size Anadolu Ajansı muhabir kitabını öneririm. Yani sadece muhabir olmak isteyenler değil, bu sektörde olanların okuması gereken ve mutlaka evinde, kitaplığında bulunması gereken bir kitap olarak düşünüyorum. Çünkü ben her zaman bir kelimenin yazılışını unutsam direkt o kitabı alır ve içine bakarım, nasıl yazılış, yazıldığını öğrenirim, nasıl okunduğunu öğrenirim. Hem diksiyon anlamında, hem yazım anlamında, hem de bir metinin konusu, bilgisi, ondan sonrasında kelime hataları anlamında bilgi sahibi olabileceğiniz çok güzel bir kitaptır Anadolu Ajansı Muhabir kitabı. En çok önerdiğim kitaplardan biri Filiz Balta Peltekoğlu'nun Halkla İlişkiler kitabı. Bir halkla ilişkiler öğrencisiyseniz evinizde, kitaplığınızda olmazsa olmazınızdır bence Filiz Balta Peltekoğlu'nun Halkla İlişkiler kitabı. Birçok yazarın, birçok halkla ilişkiler öncüsünün e, güzel böyle cümlelerine, kelimelerine, kitaplarına yer veren bir kitaptır. Ana kitabınızdır halkla ilişkilerde, mutlaka edinin. Ali Saydam'ın Algı Yönetimi kitabı da o kadar eğlenceli bir kitaptır ki o Ali Saydam'ın e, geçmişte olan Toplantıları, ondan sonrasında e, konkur çalışmaları, reklamcılık hakkında da birçok bilgi edinebileceğiniz, zamanda da algıyla ilgili birçok şeyi öğrenebileceğiniz ve sektörün öncü kitaplarından, eğlenceli kitaplarından biri. Ogilvy'ye göre reklamcılık. Hemen şurada <laughs> yeni bir kitabım. Ogilvy'ye göre reklamcılıkta reklamcılıkla ilgili değerli bilgiler veren ve asla hiçbir yerden edinemeyeceğiniz bilgiler veren çok güzel bir kitaptır. Size de öneriyorum. Reklamın dili. En çok e, kitapta hoşuma giden o karikatürler, o çizimler, e, güzel anlatımı ve değerli bilgileri, gerçekten muhteşem bir kitaptır. E, sonunda yazılan yazılar, kapak başlangıçları, bölüm başlangıçları, kitap çok değerli. Gerçekten kapağı, içi, her yeri mutlaka edinin. Reklamcının itirafları, mutlaka bunu da edinin çünkü çok güzel ve değerli bilgilerin de olduğu ve size yön gösterebilecek bir kitap. Sonrasında yeni nesil reklamcılık, biliyorsunuz ki artık geleneksel reklamcılık değil de artık yeni nesil reklamcılık günümüzde var. Yeni nesil reklamcılıkla ilgili çok değerli bilgiler bu kitaptan da edinebilirsiniz. Yaratıcılık, kuralları boş verin. İşte bu kitap tam size göre bence. Çünkü yaratıcılıkla ilgili değerli bilgilere ulaşabilirsiniz ve yaratıcılık bence çok da soyut bir kavram. Böyle somutlaştırarak anlatmak yaratıcılığı zordur ama bu kitapta o zoru başarmış ve kuralları boş verin çok güzel bir anlama geliyor. Lütfen okuyun, tavsiyemdir. Mad Men'in dizisini daha önce açıklamıştım. İlk öncesinde dizisini izleyin, sonrasında kitabını alın. Mad Men ve felsefe, e, felsefik e, terimler, ondan sonrasında Mad Men'i anlatan konular Mad Men ve Felsefe kitabında var. Aynı zamanda reklamcılıkla ilgili de e, çok güzel bir kitap. Ben öneriyorum. Satan reklam yaratmak. Satan reklam yaratmak e, zordur e, ve satan reklam yaratmak, satan reklam yaratmak zordur. E, ama bunun taktikleri vardır. O yüzden o taktikleri eğer öğrenmek istiyorsanız hemen bu kitabı edinin. Bu kitabı okumadığım için sizlere öneride bulunmadım. Ama dilerseniz hem ben okumaya başlayayım hem de sizler okumaya başlayın. Eğer edinirseniz mutlaka bana Instagram üzerinden yazın. Birlikte konuşalım, birlikte altını çizelim, birlikte bu kitabı yorumlayabiliriz. Çünkü ben de daha okumadım ama bu İzmir Ekonomi Üniversitesi'nin Genç Yaratıcılar Festivali'nden bir ödül almıştım. Ödül e, kitap olarak e, geldi. Kargo ile gelmişti ve henüz açma ve okuma fırsatı yakalayamadım. E, İzmir Ekonomi Üniversitesi'nin bir önerisi diyebiliriz o zaman. E, sizler de okumak isterseniz ve okumaya başlarsanız mutlaka bana yazın. Çünkü ben okuyor ve altını çiziyor olacağım.
Bugünlük bu kadar. Dergi, kitap, film önerilerini umarım beğenmişsinizdir. Not almışsınızdır. Umarım beraber başlarız. Ee, siz izledikçe, takip ettikçe, okudukça bana Instagram üzerinden yazabilirsiniz görüşlerinizi. İyi izlemeler, okumalar diliyorum. Umarım çok güzel bilgiler edinirsiniz bu sektörle ilgili. Kendinize iyi bakın diyorum. Beni Instagram üzerinden takip etmeyi, YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kalın.